Evet arkadaşlar, yazıcımızı bu şekilde masamızın üstüne aldık. Bilgisayarımız da şurada zaten. Ee, şuradan kablolarıyla elektriğimizi alacağız. Daha sonra da kontrol edeceğiz bakalım nasıl bir yazıcıymış. Şöyle iç kısmını da bir göstereyim. Şurada bizim ufaklığın düşürdüğü kapağı var. Ee, şu durumda yazıcı bir temizleme bakım videosu da gelecek ama bugün önce bir test videosu çekmek istiyorum. Çalıştırabileceğiz mi acaba, çalıştıramayacağız mı, bunu merak ediyorum. Bakalım hızlıca bir kuralım, sonra da birlikte kontrol edelim. Şöyle güç kablosunu alıyoruz arkadaşlar. Normalde bu Amerikan tipi muhtemelen. Bunu böyle bir aparatla çevirmişler.
Bu arada niye böyle bir şey yaptıklarını hiç anlamadım. Çünkü sıradan bilgisayar power giriş kablosu. İlginç yani.
Evet, şöyle güç kablomuzu taktık arkadaşlar. Daha sonra şuradaki U S B kablomuzu takacağız. Şöyle şu, önce şunu şuraya takıyorum. Sonra da şu uç kısmını da getirip bilgisayarımıza takacağız. Bunu da bir bağlayalım. Zor da olsa inebildik aşağıya. Evet, onu da bağladık. Şimdi şu parça dediğim gibi bizim filament okuyucumuz için. Normalde bunun filamentleri şu şekilde arkadaşlar. Şöyle kendi orijinal filamenti bu şekilde geliyor ama çok pahalı bir filament. Ve bulunmuyor kolay kolay. Şurada da ikincisi de var, onu da bir sökelim. Şöyle gördüğünüz gibi aşağıda sim kartı var bunlarda. Bu sim kartlarından okuyor. O şekilde okuma işlemi tamamlıyor. Ama biz de böyle bunu kandıran bir cihaz yapılmış. Bunu da şöyle hangi yönde olduğunu da bilmiyorum ama şöyle oturtturuyoruz muhtemelen. Şu şekilde oturtturuyoruz oraya. Evet. Şöyle Bir ben bunu oturtup tekrar geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle incelerken kasetin birinden zaten biraz filament çıktı. Bu filamenti de şöyle şu yuvadan geçirip şuradaki ekstrüder'ın içine sokmaya çalıştık. Şuradaki şu kitleme aparatlarını da bir takalım hızlıca. Tamam. Şu arkadaşı kullanmayı bilmiyorum ama bunu da bir öğreneceğim. Şu nasıl kullanılıyor, ne işe yarıyor tam olarak bir bilgim yok. Şöyle bir yazıcıyı açmayı deneyelim. Evet, yazıcımız çalışıyor. Şimdi şurada settings'e girelim. Otomatik ısınma. Neyse, off'ta dursun.
Arkadaşlar yazıcıyı kurduktan sonra bu şekilde bir denemelerini yapmaya çalıştım. Kalibrasyonunu falan yapmaya çalıştım. Ayarlamalarını, hani neyi nasıl çalışıyor, tuşları nasıl, menüsü nasıl, bunları biraz kurcaladım. Görmeye çalıştım fakat ancak bu kadar olabildi. Ee, inşallah bundan sonra daha da güzel yazıcımızı öğreniriz. Daha da güzel işler yaparız. Yavaş yavaş başlıyoruz bakalım. Takipte kalın.